Merhabalar sevgili dostlar. Biraz rahatsızım. Alerjik astımım tetiklenmiş durumda. Ses tellerim bu şekilde. Böyle konuşacağım artık affınıza sığınarak. 2 hafta olmuş en son kanala video atalı ve orada bir sakral çakra ve kilit anahtar konumuz vardı. Buna bağlı kartlardan destek alarak biz bu sakral çakradaki anahtara nasıl ulaşabiliriz? Buna bağlı birkaç orada video atmıştık ama dostlar tabii ki 2 hafta olmuş, üstüne video çekememişiz. Fırsat bulup biraz da rahatsızlık, sürekli de konuşma, sürekli bir şeyler anlatma işi olduğu için mesleğimiz, ses tellerimiz iyi değildi. Bugün biraz daha iyiyim ama bu şekilde artık beni böyle dinleyeceksiniz. Kartlarımızdan destek alarak, evet biz sakral çakradaki o anahtara nasıl ulaşacağız? Bizim o anahtara ulaşabilmemiz için ne yapmamız lazım? Hem de enerjiden destekleyelim dostlar. Gene 3 kart seçelim. İlahi yolculuğumuzda, ikiz alev, ruhsal yolculuğumuzda biz kendimizi tanımadan bu yolculukta diğer parçamıza kavuşamayız. Biz kendimizi tam anlamıyla tanımadan, yani o bildiğimiz belli karakteristik özelliklerimiz, zihinle tanıdığımız benliğimizden çok başka, bilinç altında tutunduğumuz olumsuzluklar, bilinç altındaki korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, hayata dair beklentilerimiz, umutlarımız, bunları tam iyi anlamadan biz neyi tamamlayamıyoruz, ne ile yarım kalıyoruz, tamamlanamıyoruz. Buraları çözmeden dostlar biz diğer parçaya kavuşma olasılığımız oldukça düşük oluyor. Bizlerin kendimizi tam anlamıyla tanımamız diğer parçamızı daha kolay alanımıza çekmemize yardımcı oluyor. Peki biz bunun için sakral çakradaki bu sıkıntıları çözebilmemiz için ya da nasıl çözeceğiz? Burada enerji kartlarımıza soracağız. Evet, biz sakraldaki anahtara ulaşmaya çalışıyoruz. Oradaki anahtar bizim gerçek benliğimizi ortaya çıkaracak. Kalp alanındaki o koşulsuz sevgi frekansına geçişimizi kolaylaştıracak ki mide çakradaki affedilme duyguları anahtara ulaştığımız anda çözülmeye başlayacak. Şimdi o sakraldaki anahtar bizim birçok tutulumumuz ve onu da çözmüş olacak. Hayata dair tutunduğumuz, Kendimize kızgınlıklarımız, kendimizi suçladıklarımız, yargılarımız, kendimizi affedemediğimiz yanlarımız, bütün hepsi sakral çakramızdaki o anahtarın çözülümüyle olacak dostlar. Ve bunlar olduktan sonra mide çakrasından çok kolay geçişi yapabileceğiz. Hani demiştik ya, sakral ve mide çakrasındaki aşağı yukarı birbiriyle aynı. Sakraldaki suçluluk duygusu, utanç duygusu, o kendini affedememe duygularını başlatan nokta, mide çakrasında ise dönüştürememe, de o değişime girememe, dönüştürememe. Yani kendini affetmediğin sürece kendinden yeni bir benlik var edemiyorsun. Kendine kızgınlıkların devam ettikçe, kendini suçladıkça aslında o gücü uyandıramıyorsun. Gücünü uyandıramadıkça dostlar, dördüncü çakraya, kalp alanına çıkış yapamıyorsun ki. Koşulsuz sevgi frekansına geçtiğin anda zaten sende birçok güç uyanacak. Birçok şeyi fark etmeye başlayacaksın. Bunları sakraldaki olumsuzluklar bitmeden, mide çakrasındaki tutunumlar kalkmadan bu frekansa geçiş olmuyor. Biz sakraldaki bu ne kadar suçluluk duygusu varsa, ne kadar utanç duygusu varsa, affedemediğimiz kendimizi ama bakın, kendimizi affedemediğimiz durumlar varsa buraları nasıl arındıracağız? Biz buralardan nasıl özgürleşeceğiz diye kartlarımıza soracağız. 3 tane kart açtık buraya. 1, 2 ve 3 dostlar. Hangisini tuttuysanız, hangisi içinizden geçtiyse o sizi temsil edecek. Sizin sıkıntılarınıza, sorunlarınıza ışık tutacak olan kart olacak. Burayı hem açarken hem de kim denk gelir ve bu video ile birlikte arınmak talep eder. Kendindeki olumsuzlukları görmeye niyet eder. Ve bu şekilde talep olursa onların üzerinde de sakral çakrasında tutulumlar, blokajlar, kalkmayan, affedilemeyen durumlar, suçluluk duyguları, utanç duyguları, her ne varsa orayı tıkayan, bunların şifalanmasına niyet ederek birinci kartımızla başlayalım dostlar. Evet, sabır. Üçüncü çakra baş melek Şamuel ve eylem kartı. Bakın, birinci kartı tutanlar için bir sabır durumu, üçüncü çakramız ve eylem. Şöyle diyebilirim, birinci karta çekildiyseniz çok uzun vadede, daha üstüne kart çekeceğim dostlar. Uzun vadede sabır gösterdiğiniz bir durum. Aslında beklediğiniz, hani eyleme düşmüş ya artık, beklediğiniz bu ruhsal uyanışta beklediğiniz karşı taraf, diğer parçanız olabilir. İkiz aleviniz olabilir. Ya da kendinizi geliştirme anlamında bekleyip sabır gösterdiğiniz bir durum olabilir. Bununla alakalı 3. çakradan Olumsuzluklar, 3. çakradan arınmalar, 3. çakradaki bayağı sizi böyle sabır gösterecek, sabırla beklemenizi sağlayacak her ne var ise orada bunlar eyleme dökülmeye başlamış diyor kart. Üstüne çekelim bakalım. Bize ne diyecek kartlarımız, bizimle nasıl iletişime geçecek? Evet, burada bir bakın eyleme dökülüyor ya, bir kutlama, bir topluluk kartı verdi. Bir eylem sonrası bir sevinç var. İyiye giden. Yani sabrettiğiniz durum her neyse sizin burada bir iyileşme var. Artık 3. çakradan siz zaten sakraldan çıkmışsınız, 2. çakradan çıkmışsınız. 3. çakrada bir şeyleri sabretme durumunuz varmış. Oradaki suçluluk duygusundan çıktınız diyelim, utanç duygusundan çıktınız, bunları hallettiniz, bunları bir süreçti geçirdiniz ve kabullenememe durumu, yaşadıklarınıza direnç gösterme, kabulleneme ya da bekleme sürecini de sabırla geçirmişsiniz ve bu durum eyleme dökülüyor. Artık her neyse beklediğiniz, olmasını istediğiniz kavuşma olabilir ki burada bir sevinç var, topluluk var, kutlama var. O istediğiniz kişiyle bir kavuşma, bir eylem, oradan bir haber size ya da bir hakikaten artık dünyasal taraftan da somut bir kavuşma veriyor bura. Evet. Bakın sihirbaz ve ayna kartı. Siz kendi şimdiye kadarki yaptığınız süreçte eylemini görüyorsunuz. Yaptıklarınızın şu an artık somutta eylemini göreceksiniz dostlar. Sihirbaz ve ayna kartıyla siz zaten güçlü bir şifacısınız. Kendinizi iyileştirme yolunda sabırla mücadele ettiniz ve bunun mükafatını alacaksınız diyor kartımız. Bakalım son kartımız olsun bu çektiğimiz. 7. çakra baş melek Uriel. Evet. İlahi plandan da desteklenerek siz şöyle tekrardan bakın bir özetleyecek olursak burayı. Evet. Bütün hazmedemediğiniz durumlar, 3. çakrada takılı kaldığınız ve hazmedemediğiniz, o eyleme geçiremediğiniz, tam beklediğiniz o aşkı, o sevgiyi, o birlikteliği yaşayamadığınız durumların artık sona gelindiğini, siz bu sabrın mükafatını alma aşamasında olduğunuzu, hayatınızdaki durağanlık ya da hayatınızdaki olmayan şeylerin artık olma aşamasında olduğunu, ki çünkü eylem kartımız var dostlar ve bunun akabinde peşinden bir sevinç, bir kutlama verdi ve bunları hak ettiniz çünkü siz çok güçlü bir şifacısınız. Yani bu yaşadıklarınızı bakın sihirbaz ve ayna kartı ile hayatınızın sihirbazı sizsiniz. Siz istediğiniz gibi hayatınızı yönlendirdiniz ve ilahi plandan da çok güçlü bir destek alıyorsunuz diyor.
Biri tutanlar. Evet, der ki aslında kısaca özetleyelim birin sorusunu. Siz sakral çakradaki anahtara ulaştınız der. Mide çakrasındaki o sorunların çözümü de oldu. Şu an kalp alanına çıkış yapıyorsunuz ve bunun da mükafatı artık eyleme dökülüyor. Kavuşmak istediğiniz biri varsa bundan kavuşabilirsiniz. Yaşamak istediğiniz o aşk, o sevgi eğer hayatınızda kimse yoksa o girebilir şu anda. Ayrıldığınız kişi dönebilir ve çok güçlü bir birliktelik, kutlama ile birlikte siz kendi hayatınızın zaten sihirbazsınız. İstediğiniz gibi bunu yönetip yapabiliyorsunuz ve o aşamaya da gelmişsiniz artık der. Bakalım ikinci kartımız ne diyor? Uzaklaşma kartı, bağlılık ve kıskançlık. Bakın. Şimdi ikiyi tuttuysanız şayet burada harbi harbi bir şeyde takılı kalma, sakralda takılı kalma durumu var. Bağlılık gösterdiğiniz, kıskançlık gösterdiğiniz ve bu durumlardan da uzaklaşma isteği olan, aslında buradan kurtulmak istiyorum. Ben kıskançlıklarımdan, bağlılıklarımdan kurtulmak istiyorum. Buralardan kaçmak istiyorum diyor. İkiyi tutan kim ise. Evet. Birinci çakra. Ve bunlar dünyevi tutunumlar der aslında kart bize. Bu bağlılıklar dünyevi tarafa olan bağlılıklar. Biraz çok maddesel bağlılık olabilir. Ve siz aslında buradan hani çok dünyevi tarafa takılı kaldığınız, dünyevi duygulara takılı kaldığınız, dünyevi duygulara bağlılık geliştirdiğiniz, kıskançlık geliştirdiğiniz durumlardan artık uzaklaşıyorsunuz der kart. Bakın. Bu uzaklaşma aslında o eski bilinçten bir uzaklaşma. Yani siz öncesinde tamamıyla dünyasal tarafta olan, maddesel tarafta olan bir şeyler kazanma hırsına kapılmış, iyi yaşayanlar kıskanıp neden bende yok, ben neden böyle değilim deyip bir takım dünyevi şeylere bağlılık geliştiren bir yapıdayken buralardan uzaklaşıp bakın tapınak yolu verdi. Ruhsal aleme geçiş yaptığınız, ruhsal tarafınızın yeni yeni açılıyor olduğu ya da burada bir eğitim falan alıyor olabilirsiniz ki bakın denge geliyor üstüne. Tapınak yolu verdi. Tapınak yolu ruhsal alemde gelişme, öğrenme, bu sürece girdiğiniz, böyle bir eğitimler aldığınız ya da kendinizin bu tarafını fark ettiğiniz, aslında benim de böyle güçlerim varmış ya da bu şekilde ilgim varmış, böyle yeteneklerim varmış dediğiniz taraflarınızı çıkarttığınız durumlar var burada. Ve kendinizin dünyasal tarafa çok meyil ettiğiniz taraf ile ruhsal tarafa geçiş yaptığınız tarafın artık dengeye geldiğini söylüyor.
İçsel bir denge, denge meleğimiz geldi. Ve zafer. Bakın. Evet. Yani kısaca şöyle özetleyelim dostlar. Burada tamamıyla birinci çakra ve ikinci çakrada takılı kalan kişinin dünyasal tarafta bir şeylerin hırsını çok fazla geliştirip kıskançlık ve bağlılık geliştiren bir kişinin sonrasında kendi o benliğinden uzaklaşarak bir değişime girdi. Tapınak yolu ile bir eğitimler ya da kendi içsel yolculuğuna başladı. Bunun için kendinde bir dengeye oturttu ve buna bağlı da artık zafer kazanma aşamasında olduğunu gösterir. Buradaki kişinin de her kim ikiye çekildiyse tamamıyla dostlar kalp çakrasına, kalp alanına geçiş yaptığınız. Evet, bakın <laughs> kalp tutan kadını verdi bunun üstünde de, daha ne diyelim. Zafer sizinle ve evet o koşulsuz sevgiye geçiş yapıyorsunuz. Belki birçoğunuz geçti, belki de birçoğunuz şu an artık bu zaferi yaşayıp kendi içsel dengesini kurduktan sonra bu zaferi yaşayıp altın tutan kadın olacaksınız sevgili dostlar. Bir tek kartı tutabilsem bakın peş peşe gelen bu üç kart. Denge meleğimiz, zafer kartımız ve kalp tutan kadın. Evet, kalp çakrasına geçiş yapıyor ikinci kartı tutan dostlarda. Bakalım üçte ne var? Evet, ikinci çakra, baş melek Ariel, mutlu aile tablosu, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Evet, bakın. Zaten sakral çakradaki sorunlarımız bizi burada gelişimimizi engelleyen, bloklayan, kendimizi bloklayan, yolumuzu tıkayan ana unsurlar dedik ya. Buradaki sakral çakradaki tıkanıklığın sebebinin mutlu bir aile kuramama. Aslında bakalım ona bağlı ne verecek? Mutlu bir aile tablosu, eli kolu bağlı. Yani bir hayal, mutlu bir aile kurma hayali böyleyken eli kolu bağlı kartımız verdi. Kişi peşinden kişisel iyileşme, mutluluk kapımız açık aslında ama buna niye geçiş yapamaz? Anlaşma, sözleşmemiz var.
Bakacağız. Altın tutan erkek. Şimdi burada çok farklı bir şey anlatıyor kartlar aslında. Çiçeklenen bolluk verdi bakın. Bir kart daha alacağım. Son sonuç kartımız olsun bu da. Evet, sevgi meleğimiz bakın. Buradaki senaryoda dostlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Çok fazla buradaki üçteki senaryoda çok fazla geçmiş yaşamlardan maddesel dünyaya ve eril yaşantısına hakim olan, eril benliklerde dünyayı deneyimleyen ve buna bağlı da ikinci çakradan oldukça zorlanan, bu hayatında ikinci çakradan oldukça zorlanan bir senaryo var burada. Hem de o hayalindeki mutlu bir aileyi, böyle çocuklu, huzurlu, neşeli, sevinçli, bolluklu, bereketli bir aileyi kuramayan, bakın. Çünkü ne vermişti? 3 kart bunu vermişti. Bakın. Sakral çakra, mutlu aile tablosu ve kişisel iyileşme. Şimdi evet, sen sakral çakradan sorumluydun, problemliydin. Böyle bir hayalini bu yüzden kuramadın. Bu yüzden yaşayamadın. Çünkü sen eril benliklerde çok fazlaca hırpalanmış hayatların içinden geliyorsun. Kadın benlikleri hırpaladığın hayatların içinden geliyorsun. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı sana açıldı. Sen burada kendindeki bu blokajları temizlersen buradan geçecektin. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın sözleşme kartımız var ve eli kolu bağlı kartımız var. Eli kolu bağlı kartımız buradaki anlaşmanın bu kişisel iyileşme durumunu başlatman için şu an için bir şey yapamadığını, burada bir anlaşman olduğunu, bir takım zorlukları çekmen gerektiğini, yani anlaşma derken hani şimdiki bedeninizde sıkıntılar yaşadıysanız şayet bunların olması gerektiğini söyler. Ve sonrasında biz ne kartı çektik dostlar? Bakın, altın tutan erkek verdi, çiçeklenen bolluk verdi. Eril hayatlarda çok fazlaca eril hayatlarda maddiyatı deneyimleyip burada aslında sevgiye geçiş yapman için kişisel gelişim, mutluluk kapının açık olduğunu, bir süre elinin kolunun bağlı kalıp bu süreçteki vermen gereken dersleri vermen, bedeller ödemen gerektiği, sonrasında ise çiçeklenen bolluk ve artık hayatında o tıkanıklıkların açılacağını, açıldığını, açılmaya geçtiğini, hak ettiğin her neyse onu yaşayacağını, aslında en çok hak ettiğin, bakın sevgi meleği verdi üstüne. Sen burada o sadece almayı bilen eril tarafını bedellerini ödeyip burada bir sevgi meleği olmaya geçiyorsun aslında. Yani önceki yaşamlardan sade almayı bilen, Kullanmayı bilen eril enerjinden çıkıp ve bedellerini ödedikten sonra bir süre bedel ödedikten sonra buraların sıkıntısını çektikten sonra şu an evet o hak ettiğin sevgi geliyor diyor. Evet, üçü tutan dostlar, 3'teki senaryomuz da böyleydi. Umarım yolunuza ışık tutar kartlarımız. Umarım sorularınıza, kafanızdaki cevaplayamadığınız, yanıtlayamadığınız sorularınıza bir nebze de olsa da cevap vermiş olur. Son tek bir genel kart çekeceğim ve ondan kapatalım artık. Evet, bütün bakın çağların şifacısı bir genel kartta, kolektife çekilen bir kartta. Bütün ikiz alevlerin hepsinin aslında çok güçlü şifacı yönlerinin artık çok güçlü bir şekilde şimdiki süreçlerde hızlı bir şekilde açılmaya, uyanmaya ve o güçlerin artık farkına varmaya başlıyorsunuz. Dikkat edin. Çağların şifacısı kartımız da bunu söyler. Sizler şimdiye kadar belki tam uyandıramadığınız, aslında kendinizde fark edemediğiniz ne kadar özel yetileriniz varsa artık isteseniz de istemeseniz de bu güçler uyanıyor dostlar. Evet, hepinize şifa olsun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.